Bu tankerin içerisinde iki buçuk üç tona yakın su olacak.
Evet.
Mekanizmasıyla birlikte güç ihtiva edecek. Sizin traktörüne de bir basınç uygulayacak.
Aynen.
Dolayısıyla bu traktörlerin yapılan e, mekanizmalara uyumlu aparatları var. Şu görmüş olduğunuz basınç hortumunu traktörünüze monte ettiğiniz zaman arkadaki tekerlerde frenler çalışacak.
Aynen.
Yani normal araçta ne varsa aynı fren orada da devam edecek.
Sarı alıcıyı takıyoruz.
Aynen.
iki, iki ve e, dört numaralı şeyimizi açıyoruz, vanamızı.
Aynen.
Çünkü bak buradan gelecek.
Tabii. Heh.
Bu kapalı oluyor. Bir, bir
Aynen.
Bu, bu kapalı olacak.
kapalı konumda oluyor.
Burada, buradan açacaksın. Bunu da açınca ne oldu?
Aynen.
Bunu açtığın zaman,
Do yukarı
Heh.
ha, yukarı açtığın zaman su buradan üste akacak.
Aynen.
Do, dolum yapacağız.
Şimdi dolum yapacak.
Dolum yapacağız. Aynen. Tabii dolum olursa bu kapalı olacak.
Aynı.
Ha.
Evet, o
Kapalı olacak abi.
Aynen. Tabii ki.
kapalı olacak.
Çünkü üstten dolacak.
Aynen.
Tamam.
Ee, misal yangına müdahale edeceğimizde bu vana iki numaralı vanamız kapalı olacak.
Üstten doluyor.
Bir numara açık olacak.
Aynen.
Şurası normal.
Aynen.
Şurası basınçlı. altı numara. üç numara normal
Aynen.
Normal
şey.
Ee,
sıradan akacak.
Evet.
sıradan normal.
Yani sıradan cazibeyle. Bu bu
Cazibeyle. Bu
Bu basınçlı
senin
basınçlı.
altı numara.
basıncına bağlı.
Aynen.
Evet.
altı numara basınçlı, direkt hortuma basacak.
Aynen.
Aynı zamanda alır, alıcıdan direkt basmak istediğimizde bir numarayı kapatacağız.
Evet.
Evet.
iki numaradan hem alacak, altı numaradan direkt basacak.
Hem aynen.
Yani misal
Yani onu siz çok
Aynen.
e, su,
kullanmazsınız.
Tabii.
su kaynağına yakın olduğunuz zaman
Aynen aynen.
Var, var olan, asıl olan siz dolu tutacaksınız,
direkt basacak. Evet.
Aha.
bundan alacak, bundan basacaksınız.
Evet.
Ya
Aynen aynen.
Evet.
Aynen.
bundan da basar, bundan da basar. Hiç sıkıntı olmaz.
O hı hı.
Sadece burada şu şunun özelliği, burada motorun aşırı güç harcıyor.
Basınç ayarı.
Suyu basamıyor.
Ha.
Şurada şurada ventil var.
Ha geriye takviye.
Bu
Ha.
Takviye yapıyor.
ventili açıyor, geriye tahliye yapıyor.
Aynen öyle.
Basınç ayarı.
Şu şuradaki şu ventil.
Aynen.
Yani bundan da bundan da su ikisinde de yangına müdahale edebiliyorsunuz.
Aynen aynen. Tabii tabii tabii.
Sadece şuradaki özellik, yani güce bindiğinde suyu basamıyor motor.
Güce bindiği zaman tahliye yapıyor.
Kilitledi veya kilitledi, örnek vereyim.
Tabii tabii.
Buradan şu ventili açıyor, geriye tak, e, tahliye yapıyor.
Aynı ilaç motoru gibi. Doğru.
Devir daim sağlıyor.
Aynen öyle.
Tamam. Şimdi Ben zaten
Ben zaten orada.